İşte bu kadar.
Doruk kardeşimiz, evladımız bizi gururlandırdı, onurlandırdı. Dünya şampiyonu olarak geldi. İnşallah bundan sonraki hedefi yine e, olimpiyat şampiyonluğu olacaktır. E, ben burada e, ailesine, hocalarına, çalışma arkadaşlarına hepsini tebrik ediyorum. Hepsine de teşekkür ediyorum. E, tabii e, Alanyaspor Kulübü olarak biz e, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de her zaman her konuda yanındayız, arkasındayız. Bütün takımın yanındayız, arkasındayız. E, tebrik ediyorum. Bizi onurlandırdı, gururlandırdı. Gerçekten de e, çok büyük bir başarı. Başarıların devamını diliyorum. İnşallah bundan sonra devamı gelecektir. Biz de sonuna kadar senin yanındayız, arkandayız. Her türlü imkanları senin için seferber edeceğiz.
Beni destekleyen arkadaşlarıma, e, takım arkadaşlarıma ve her yerden hocalarıma, aileme, herkese çok teşekkür ediyorum. E, çok değişik bir duygu. İlk defa birinci oluyorum dünyada. Yani bilmiyorum ne diyebileceğimi ama çok çok güzel hissettiriyor sadece, bunu diyebilirim.